Yemeği getir.
Of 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 of. Sağ olun lan zindancı.
Yürü hadi gidiyoruz.
Valla çok fotojenik adamsın var ya. Korkma lan dingil, sildim seni. Nereye gidiyoruz?
Koğuşa geçiş yapacaksın.
Nihayet insafa gelmişsiniz.
Koğuşa geçmeden önce Eser Amir seni görmek istiyor.
Olur. Gidelim görsün. Bir saniye.
Hadi yürü.
Buyurun. Aferin lan benim aslanıma. Başka? Bırakın lan! Bırak! Bırak! Bırakın lan!
Yürü lan geç.
Allahsızlar! Lan bırak!
Konuşma.
Ulan bana bak. Senin dalağını cazlatırım, dalağını.
Konuşturma ifriti.
Bırakın lan! Oğlum içinizden geçeceğim lan sizin. İçinizden! Allahsızlar! Bırakın lan!
Atın şunu içeri. Geç.